iki milyon esnafa can suyu verecek olan protokol bankalarla imzalandı. Protokol küresel ekonomik krizden olumsuz etkilenen iki milyon esnafın bankalara olan kredi ve kredi kartı borcunun yeniden yapılandırılmasını öngörüyor. Ayrıca esnaf sadece borçtan değil, ilk kez kötü sicil kayıtlarından da kurtulacak.
Hayırlı olsun, yine bekleriz efendim.
Esnafın yapılandırmadan yararlanması için esnaf ve sanatkar siciline kayıtlı olduğuna dair belge getirmesi gerekiyor. Şartları taşıyan esnaf, protokole imza atan bankalara en geç yirmi yedi Temmuz'a kadar bizzat başvurup özel sözleşme imzalayacak. Borç otuz altı aya kadar vadeye bağlanacak. Anlaşma sayesinde esnafın önü açılacak. Borcunu ödeme imkanı elde eden esnaf sicilini temizleyeceği gibi bankadan yeni kredi de alabilecek. Çünkü borcunu ödeyen esnafa banka sicili bozuk diye yeniden kredi açmıyordu. Sicil affı olarak nitelenen esnafı hacizden kurtaran protokolle iki milyar liralık borcun yapılandırılması bekleniyor.